Finans sistemi büyük bir hızla yeşil finansmana doğru odaklanıyor. Yeşil finansmana doğru odaklanmak şu demek, ben onun yeterince Türkiye'de doğru ve iyi kavrandığını zannetmiyorum.
Doğru.
Bugüne kadar bankaları değerlendirirken ya da bankaların bilançolarını değerlendirirken ya da herhangi bir projeyi değerlendirirken bir takım muhasebe rasyolarına, bir takım rakamlara bakıyorduk. Şimdi yeni tür bazı rakamlara bakacağız. Artık muhasebede yer alanlara değil, bundan sonra karbon ayak izine kadar, önümüzdeki beş yılda nereye doğru indirecek, su ayak izine kadar, atık yönetimi nasıl? Buna göre yeni risk rasyoları bankalar için oluşacak. Buna göre yeni rasyoları şirketler için oluşacak. Oluşacak derken de öyle çok uzak bir geçmişten bahsetmiyoruz. Yani bence Türkiye bir an evvel bir yeşil finans stratejisi oluşturmazsa, bir an evvel neleri ölçüp, verify ederek, doğrulayarak aslında açıkladığını masanın üstüne koymazsa, bankaları bunu bilmezse bence bizim finansmanımız ciddi, yani finansman imkanlarımızın ciddi miktarda kısıtlanacağını göreceğiz. Bankalarımız kaynak aktaramaz hale gelir. Şimdi diyorlar yani işte şu kadar faizden aktar. Bence önümüzdeki dönemde bunların yeni constraint'leri, yeni e, engelleri olduğunu sistemin içerisinde göreceğiz. Bizim bankalarımız rahat bir şekilde uluslararası piyasalardan borçlanabilmek için, ki bunun ilk izini geçen yıl yapılan açıklamalarda gördük. Akbank falan öyle açıklama yaptı hatırlarsanız.
Evet, garanti yaptı.
Dediler ki biz yeni sendikasyonumuzu yeniledik. Bundan sonra termik santral projesi finanse etmeyeceğiz dediler. Şimdi bunun gibi bence çok daha ayrıntılı açıklamalar duyacağız önümüzdeki dönemde.
Evet, doğru.
Dolayısıyla Türkiye'nin hiç zaman kaybetmeden bankacılık sisteminin ihtiyaç duyduğu o yeni proje paketini, finanse etmesi gereken yeni proje paketini tanımlayacak adımlar atması gerekiyor bir an evvel.